Merhaba arkadaşlar, bugün <coughs> beraber Herobrine modu oynuyoruz. İnşallah kayıttan kendi kendilerine çıkmayacak. İnşallah. Ya eğer çıkarsa vallahi en sonunda tekmeyi basacağım. Uçacak gidecek. Bu arada videoma hoş geldiniz. Kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi asıl meseleye geçelim. Herobrine mod paketi dedim. Bir de Dynamic Light modunu indirdim. Bu Dynamic Light modunda elinize bir meşale alırsanız otomatikmen etrafınızı aydınlatıyor. Acıkmış mıyım? Acıkmamış. Ben biraz gece olduğunu biliyorum. Bir dakika lan. Ben sanki bu seed'i biliyorum. Bir dakika, şu aralarda bir yerlerde bir tane tapınak gibi bir şey vardı bu seed'de. Ben 2023 yılında bu seed'e girmiştim. Tam bu seed'ti. Girdim ben bu seed'e 2023 yılında lan. Ne oldu lan? Oyun bozuldu. Şu an geldim, oyun bozuldu lan. Bu arada bu modda Herobrine'i gören yaratıklar bizim tarafa geçiyor. Yani Herobrine'e saldırıyor. Ve bu oyundaki köpekler de dahil. Ve gözleri kırmızı oluyor ve direkt oraya saldırmaya koşuyorlar. Sizin köpeğiniz bile olsa ve evcilleştirseniz bile aynısını yapacaklardı. Bu arada ben neden odun toplamıyorum? Gerginlikten odun toplamıyorum. Şöyle bir bakayım, hiçbir şey yok. Tamam. Hiçbir şey yok.
Hadi kır kır kır. Bu arada nedense zıplayarak kırılınca oyun bir bug'a göre daha yavaş kırıyor. Tamam, bu maksimum kırma limiti. Tam şu an kayıt çekmeye 3. dakikaya falan başladık. Böyle inşallah bu kayıt böyle kapatmadan böyle gider abi. Ya kendi kendine kapatıyor çünkü. <laughs> Biraz hasta olduğumu söylemiş miydim? Söylemediysem biraz kötü çıkmış olabilir sesim. Sesim. Sesim olacak. Şöyle tamam. Neden kılıç yaptım? Çünkü Bedrock'ta Java'ya göre kılıç daha fazla vurduğu için kendimi savunabilme avantajı var. Mesela balta 3 varken kılıç 4 vuruyor. Yani bunu da kritik atarsak normal bir ürüne de kılıcı normal böyle şekil, normal böyle vurduğumuz şey oluyor. Yani 8 hasar vuruyoruz kritik atarsak. Kılıçta o yüzden daha avantajlıyız. Ve bir dakika. Bir şey unuttum ben galiba. Bu koyunda Herobrine koyunda olabiliyor. Ya o yüzden şansımı iyi değerlendirmeliyim. Koyunda iyi seçmeliyim. Evet. Ciddiyim. Abi az önce yakınımdaymış. Çünkü bu ses gelirse az önce yakınında olduğu belirtisi. Ve nedense kendisini göstermiyor. Abi burada bir çarkı hatası mı var? Çünkü bu duvar dümdüz.
Bir dakika. Bak 3 vuruş atacağım. Eğer 3 vuruşta da ölmezsem bu Herobrine'de. 1. Tamam. 2 3. Aa, bu Herobrine. Bu da ellemiyoruz. Bu da Aa, bu kesin Herobrine. Çünkü bu 4 vuruyor. Koyduğu sadece 5 kalbi var. Bu Herobrine, bu da ellemiyoruz. Çünkü bu da bir kez daha vurursa böyle jumpscare yiyoruz ve bu koyun Herobrine'e dönüşüyor. Hı, atladık. Ben ormanlarda dolaşmayı hiç sevmiyorum. Özellikle Minecraft oynuyorsanız ve Minecraft sıçarım ağzına. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Sesten kedi miyavlama sesi. Bir anda her şey aniden geliyor. Abi Herobrine burada. Herobrine kesin burada abi. Kaç. Kaç abi. Allah, bayağı bir hasar aldık. Bir yapmak eksik. Yani tam oluşmamış. Burada tam piramit oluşacağı varmış. Bir dakika lan, ben bu seed'de oynadım. Abi aynı seed. Abi 2023'te oynadığım seed bu. Aha, ispatlayabilirim. İspatlayabilirim abi. Bunu canımı verecek bile olsam ispatlayabilirim. Ama ben bu seed'i oynadım. Abi 7 yaşında filan neydi ya? Yok, 7 yaş değil de o kadar eski değildi. O ne? O ne?
Ha, toprak. Abi o seed. Bu o seed. Hiç var ya eskimemiş bile ya. Eskimemiş bile. Bu o seed. 2023'teki 2000 2000 1.20 seed miydi 2023'te, öyle bir şeydi. Ben bu seed'e girdim oynadım. Abi vallahi hiç eskimemiş. Aynı şekilde duruyor. Bir dakika ya. Ben bu alana bir yerde ev yapmıştım hatta. Bulabilir miyim ben onu? O ne lan? Ya piramit değil o, piramit değil. Bir dakika, ben inanmam abi. Ben yakından bakmadıkça inanmam. Evet. İki tane yaprak eksik. Yani piramit değil hala. Bakın işte. Bu Herobrine modunda böyle küçük gizli detaylar var. Eğer bu piramitten sadece bir parça eksikse birkaç dakika sonra sizi bulabilir. Eğer 3 tane eksikse daha gelmesi vardı. Ve ben şu an 1 ve 3 buldum. Yani gittikçe yaklaşıyor size ama ondan sonra geri dönüyor demektir. Yani size şu an saldırmayacak demektir. Ya bana şu an saldırmayacak demektir. Al karpuz. Ananı sikeyim. Ananı. Ananı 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 ananı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun bu papağandan. Oh. Abi arkama baktırtmasaydı var ya, düşünemiyorum bile ne olacağını. Arkama baktırtmasaydı düşünemiyorum ne olacağını. O şeyler çünkü tek atıyor. Bütün eşyalarım gidebilirdi. O bence ben bir ağaca çıkmalıyım. Ya Mojang senin kodlayacağın Minecraft'ta sıçayım. Ha. Tamam. Arkadaşlar ama çıktı. Kı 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 kı. Kı abim. O meşhur görünüş, o meşhur ay. Evet. Ne oluyor? Abi zaman döngüye girdi. Bak. Bak bak birazdan. Bak bak, görüyor musun? Ay aşağı iniyor, güneş yukarı çıkıyor. Evet, güneş gitti. Herobrine'ın tam zamanı şu an. Ve ben de o yüzden ağaca çıktım. Bu videoda Herobrine'i göstermeyi çok istedim ama Herobrine yok. Ama az önceki o şeyi gösterdim. Eğer devamını istiyorsanız like atmalısınız. Like atın, devamı gelecek. Şimdilik hoşçakalın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.